Kalem. Celal fakir bir marangozun oğluydu. Kalemini kaybettiği için yolun kenarına oturmuş ağlıyordu. Yoldan geçen iyi giyimli bir adam Celal'in niçin ağladığını öğrendikten sonra cebinden bir kalem çıkarttı. "Kaybettiğin kalem bu muydu?" diye sordu. Celal gözyaşlarını tutmaya çalışırken "Hayır, benim kalemim bu kadar güzel değildi" dedi. Adam Celal'in dürüstlüğünü beğenmişti. "O zaman dürüst olduğun için ben bu kalemi sana hediye ediyorum. Lütfen kabul et" diye kalemi ona verdi. Peygamber Efendimiz doğru sözlü olanlara Allah'ın vereceği hediyeyi söylemiştir. Doğru sözlülük iyiliğe, iyilik de insanı cennete götürür.